Kazakistan'da yeni hafızlar diplomalarını aldı. Türkiye'de eğitim gören hocaların ders verdiği Hafız Yetiştirme Merkezi'nde mezuniyet töreni düzenlendi.
Kazakistan Müslümanları Din İşleri Başkanlığı'nın desteğiyle iki bin on üç yılında kurulan ve Çimkent'te faaliyet gösteren İhlas Hafızlar Merkezi yeni dönem mezunlarını verdi. Eğitimlerini tamamlayan öğrenciler düzenlenen törenle hafızlık belgelerini aldı.
Қыздардың барлығына жақсы ілім алса.
Kızlarımızın iyi bir eğitim alması için çalışıyoruz. Merkezimizde Türkiye ve Mısır'da eğitim alan okutmanlarımız görev yapıyor. Onlar da öğrencilerle tecrübelerini paylaşıyor.
Олар өз тәжірибесін беруде деп ойлаймын.
Ықылас қарилар орталығында ұстаз болып қызмет атқарамыз.
yüz yirmi kız öğrencimiz var. Şu ana kadar altmıştan fazla hafız kız öğrenci yetiştirdik.
Түркия мемлекетіндегі
Yeni hafızların en büyük hedefi eğitimlerine devam etmek.
Мен бұл медреседе оқып жатқаныма екі жыл болды.
Bu medresede iki yıldır okuyorum. İlerleyen yıllarda eğitimime devam etmek ve öğretmen olmak istiyorum.
Діни білімді.